Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar, ben Keşkoyun. Cumartesi günün öne çıkan dört tane karşılaşmasını yorumlayacağız. Baryo sizler için kombine tercihini paylaşacak ama sizler e, bunların canlıdan alt dönemlerini, bu tercihin alt dönemlerini takip etmeyi unutmayın. Biz Telegram grubunda bu taktikle yıllardır ilerliyoruz ve başarılı bir istatistik yakaladık. Hala katılmayanlar varsa Telegram grup linkimiz için sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. Grubumuz tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Hoş geldin Baryo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. Herkese e, selamlar. Evet, milli ara sona erdi. Milli aradan sonraki ilk cumartesi günü e, analizlerimizi hazırladık. Takip ettiğimiz takımlar üzerinden değerlendirmeleri e, yaptık. Genelde cumartesileri çok fazla sayıda maç alıyordum ama hem milli aradan e, çıkışımız sebebiyle biraz daha maç sayısını az da tutmaya e, çalıştım. Videonun sonunda da e, ana tercihlerimizi kombinede nasıl değerlendireceğimizi de arkadaşlarımıza e, söyleyeceğim, vereceğimiz tercihlere. E, arkadaşlarımızdan beğeni ve desteklerini bekliyoruz. Milli ara bitti, dediğim gibi güzel bir bülten. Hep birlikte kazanmaya tekrardan başlayalım.
Evet, e, yani ana liglerin başlaması gerçekten güzel. Majör liglerde güzel tercihler çıkıyor. Bugün de sizler için dört tane maçı yorumlayacağız arkadaşlar. İlk maçımız Almanya'dan Hannover Darmstadt mücadelesi. Zirvede e, yer alan Hannover Darmstadt ağırlayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Dediğim gibi Hannover ligin lideri. İç sahada da ligin en iyi takımlarından bir tanesi, en iyisi diyebiliriz. Bütün maçlarını iç sahada e, kazandı. Darmstadt ise çok e, dengesiz bir takım, yani deplasmana çok fazla maç kazanabilen, çok fazla gol atabilen bir takım. Oyun sistemlerine de baktığımız zaman çok açık bir futbol oynadıklarını e, görüyoruz. Hannover iç sahada kazanırken biraz daha güvenli bir e, futbol oynuyor ama karşısında da böyle hücum gücü iyi oldu, iyi olan bir takım gördüğü zaman onlar da böyle üç gol, dört gol potansiyeline e, çıkabilecek bir takım. Ben keyifli maç bekliyorum. Almanya iki e, bizim neredeyse en iyi olduğumuz liglerden bir tanesi. Tabii ki derbi bahisi mümkün, gelmesi mümkün değil ama genelde e, Almanya'da cumartesi günleri e, kazanıyoruz. Hannover Darmstadt maçında ben çok keyifli geçmesini e, bekliyorum. Bu maçta benim tercihim iki buçuk üst oldu. En az üç gol olacağını düşünüyorum. Hani milli aradan çıktık, bir sürpriz çıkar mı? Darmstadt tek başına bile hani, hani iki gol üç gol atabilir. Hannover zaten iç sahada, ondan da gol bekliyoruz. Tarafa çok bulaşmadım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ortaya üç tane gol e, izleyeceğimizi düşünüyorum. Yurt dışından dinleyen arkadaşlar bu maçın hem iki buçuk üstüne hem de sekiz buçuk üst kornerine tek maç kombinesi de yapabilirler. Bunları genelde videoda söylüyorum ve e, bunlar da güzel bir şekilde bize kazandırıyor. Tek maç kombinesini söyledik. E, maçtan da genel beklentim iki buçuk üstü. Yani karşı gol var. Oynayan arkadaşlar, oynamak isteyen arkadaşlar da yani neden bunu oynadınız diye söylemem. Karşı gol, gollerle iki buçuk üstü olmasını bekliyorum. Keyifli maç olacaktır. E, üç golden fazlası da çıkabilir. Hep beraber candan da takip edeceğiz bunu.
Evet, keyifli, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. Gollü bir maç bekliyoruz. Ana tercihimiz iki buçuk üst gol tercihi. Hemfikirsek bol şanslar. İkinci maç için Süper Lig'e gideceğiz. Kayserispor Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Kayserispor'da eksiklikler, sakatlıklar var. E, Fenerbahçe'de e, zirveden kopmamak istiyor. Mutlak galibiyete ihtiyacı var. Deplasman zor olur mu? Ne düşünüyorsun Mario?
Ya Fenerbahçe'nin oyun sistemi açısından Fenerbahçe'nin oynadığı bütün maçlar Fenerbahçe için zor geçiyor diyebiliriz. Yani neredeyse işte iç sahadaki maçlarda biraz daha kolay geçtiğini görüyoruz. Deplasman maçlarında sene başından beri Fenerbahçe aslında yani çok fazla maç kaybettiğini de söyleyemeyiz. Hani puan kaybı oluyor ama e, yani oyun anlamında çok fazla bir şey vaat etmiyor Fenerbahçe takımı. Şu ana kadar vaat etmedi en azından. Belki bu milli aradan sonra biraz daha iyi bir futbol görebiliriz. En azından işi görüyor e, diyebiliriz. Bizim de bahis anlamı tercih ettiğimiz takımların başına geliyor. E, Fenerbahçe. Kayserispor'da eksikler var. E, iç sahada e, son bir yılda sadece bir tane galibiyet alabilmiş bir takımdan bahsediyoruz. Kayserispor. E, ligdeki sıralamasına baktığımız zaman zaten çok hani üst düzey bir sıralamaları yok. on beşinci sıradalar. E, dediğim gibi iç sahada çok fazla zorlanan bir takım. Son dönemde yine bir çıkış yaptılar. Milyardan önce Kasımpaşa iki birle e, geçmişlerdi. Deplasmanda öncesinde Adana Demir'den bir puan almışlardı. E, ama Fenerbahçe karşısında çok fazla şanslar olduğunu düşünmüyorum. Önemli de üç dört tane oyuncusu Kayserispor'un bu maçta oynamayacak. Orta sahada, forvette, defansta her bölgeden en az birer adamı çok önemli oyuncusu Kayserispor adına bu maçta oynamayacak. E, onların da eksiklikle beraber Fenerbahçe'nin bu maçı kazanmasını bekliyorum ama kazanırken de çok bir golle kalmayacaktır Fenerbahçe. iki üçü arayacaktır. O yüzden bu maçın en güvenli tercihi olarak ben e, deplasman bir buçuk üstünü tercih ettim. İdeal bir oranı var Fenerbahçe için. E, güzel bir oran açmışlar deplasman bir buçuk üstünü. İsteyen arkadaşlarımız bunu e, değerlendirebilir. Ben skor anlamında da e, üç sıfırlık bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. İsteyen arkadaşlar skorda değerlendirebilir.
Evet, e, burada deplasmanın golleri, yani Fenerbahçe'nin gollerine güveniyoruz arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst tercihini kombine bize aldık. Evet, e, bir diğer karşılaşmamız Premier Lig'den Fulham Wolverhampton mücadelesi. Wolverhampton geçen hafta e, artık e, ilk galibiyetlerini almışlardı ama e, bu maçta işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Nasıl bir maç bekliyorsun bari?
Wolverhampton adına gidişat nasıl oldu? Yani City maçı vardı. Son saniye kaybetmişlerdi. Hep beraber o maçta yayındaydık Telegram'da. Son saniye City'nin golü bize güzel bir şekilde kazandırmıştı. O maçta ama yine bir direnç, bir reaksiyon biraz da olsa göstermişlerdi ve sonrasında Brighton beraberliği iki sıfırdan iki ikiye gelen Crystal Palace'da yine iki iki berabere kaldılar ve milyardan önce e, Southampton'ı kendi sahasında mağlup etmişti. Deplasmanda henüz maç kazanamadı e, Wolverhampton takımı. Fulham bunun için uygun bir rakip mi? Fulham'da iç sahada Hani maç kaybediyor ama kaybettiği maçlara baktığımız zaman Aston Villa'ya kaybediyor, Liverpool'a kaybediyor, işte Newcastle'a kaybediyor, City'ye kaybediyor. Yani e, üst düzey takımlara kaybettiğini oyun anlamında, sistem anlamında görüyoruz. Genelde bu tarz rakiplere Fulham'da iç sahada e, kolay geçebiliyor. Ancak Wolverhampton'a bir sürprizin ihtimaline karşı bu maçta yine ben ortaya gollere yönelmeyi tercih ettim. E, bu maçta çok fazla pozisyon olacaktır. Çok fazla gittili geldili maç olacaktır. En az böyle otuza yakın şut olacağını düşünüyorum. Çok tempolu e, bir maç olacağını e, öngörüyorum bu maçta. O yüzden bu maçta en az üç gol iyidir. iki buçuk üstü güzel bir tercih. bir elli civarında bir oranı var. E, Fulham e, Wolverhampton mücadelesinde keyifli maç olacaktır. E, isteyen arkadaşlarımız bu maçın iki buçuk üstünü değerlendirebilir.
Evet, gollü geçmesini beklediğimiz bir maç daha. Fulham maçından arkadaşlar iki buçuk üst tercihe gittik. Hemfikirsek bol şanslar ama canlıdan bu maçı özellikle takip etmeyi unutmayın. Her maçı unutmayın arkadaşlar. Ee, biz bu şekilde Telegram grubunda tekrardan söyleyeyim. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu mantaliteyle güzel kazançlar sağlıyoruz. Evet, son maçımız Bodrum Galatasaray mücadelesi. Ee, zirvedeki Galatasaray Bodrum deplasmanına gidecek. Zor bir deplasman olmaz diye düşünüyorum Barrio. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi baktığımız zaman zor bir deplasman olması beklenmiyor. Ancak Bodrumspor'da tabii hoca değişikliği de olmuştu. Ee, Volkan Demirel takımın başına geldi. İlk maçında Antalya'ya karşı üç iki e, mağlup olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. O maçta da öne geçmişlerdi. Sonra üç iki falan bitmişti. E, yani defansa çok fazla boşluk verebilen bir takım Bodrumspor ve hücumda da hücuma çıkarken de e, biraz zorlanabilen bir takım. Aslında iyi bir forvet oyuncuları var. Yani top geldiği zaman iş yapabilen bir forvet oyuncusu var ama bu, yani Volkan Demirel'in etkisini maçta görür müyüz? Galatasaray'da da hani birkaç tane önemli eksik var. Özellikle savunmada Davinson Sanchez'in oynamayacak olması yani hız anlamında Galatasaray'ı biraz etkiliyor. Sanchez varken çünkü Galatasaray takımı çok rahat bir şekilde ön alan çıkıyor. Sanchez bütün açıkları kapattığı için. Orada Nelson oynayacaktır. Kaan, hani Abdülkerim üçlü bir defansı tercih edebilir. Ee, Okan Hoca. Şimdi maça gelecek olursak Galatasaray'ın ben bir nebze zorlanabileceğini düşünüyorum. Ee, yani bu maçta ilk yarı bir sürpriz bekliyorum açıkçası. İlk yarı Bodrum'un bir gol atabileceğini düşünüyorum. Sonrasında Galatasaray'ın e, maçı çevireceğini düşünüyorum. O yüzden bu maçın güvenli tercihim yine deplasman bir buçuk üstü oldu. Galatasaray'ın kazanması için en az iki gol atmasını bekliyorum. Stadyum olarak, atmosfer olarak e, böyle çok hani büyük stadyum olmayan, normal bir ufak bir stadyum olan bir e, takım Bodrumspor. Yani bunun konsantrasyon eksikliği anlamında da Galatasaray'a belki bir yansıması olur. E, onu da, ona da dikkat etmemiz gerekiyor bu maçta. E, dediğim gibi ana tercihim burada Galatasaray takımın iki golü olacak. Galatasaray kazanmak için iki gol atması gerekiyor. Fenerbahçe maçında olduğu gibi yine güvenli tercihimiz. Bu çok sürpriz tercihim de ilk yarı bir, maç sonu iki tercihi e, olacak. Burada ben e, üç birlik bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. İlk yarı Bodrum'un önünde kapatacağını, ikinci yarı Galatasaray'ın golleri atacağını e, düşünüyorum. Beklediğimiz gibi maç olur. İsteyen arkadaşlar deplasman bir buçuk üstünü ana tercih olarak değerlendirebilir.
Evet, bizim ana tercihimiz Galatasaray'ın deplasmanın bir buçuk üst gol tercihi olacak arkadaşlar. Hem fikirsek bu maçları değerlendirebilirsiniz. dört maçın dört oranı var şu an için. Ee, bu değişebiliyor tabii ki ufak tefek de olsa. Ama Barrio, sen bize e, riskimizi azaltmak adına günün ikilisi tercihinde hangi tercihlere gideceksin?
Evet, günün ikilisi olarak burada Fenerbahçe deplasman bir buçuk üstte, Galatasaray e, deplasman da iki takımımız da deplasmanda oynuyor. E, iki takım da deplasmanda ikişer gol atmasını bekliyorum Fenerbahçe ve Galatasaray'ın. Böyle güzel e, güzel bir oran yapıyor. Hem misli oynanacak da bir tercih olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de oynadıkları miktarlar e, arkadaşlarımızı ilgilendirir. Herkesin kendi kasasına göre vesaire oynayış biçimine göre değerlendirebilirler. E, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın iki gol atacağını düşünüyorum. Fulham maçıyla Hannover maçında ikili bir kombin yapabilirler. Çünkü iki maçtan da en az üç golü bekliyoruz. Candan da bütün maçları, yani e, videoda verdiğim maçları zaten Telegram'da da ben e, takip ediyorum, paylaşım yapıyorum. O yüzden Telegram'da arkadaşlarımız katılabilir. Cumartesi çok geniş bir fikstür var. Bazı maçları oranları sebebiyle almadık. E, bir de milyardan sonra çok böyle yedi sekiz maça bulaşmak istemedim videoda. Ama Telegram'da yoğun bir şekilde takip edeceğiz. Manchester City Tottenham maçı var. Haftanın önemli maçı. Size ona Telegram'da özel bir bahis, e, bahisler paylaşacağım. En az beş altı tane bahis paylaşmayı düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar Telegram'a da gelebilir. Videoda da iki tercihlerimizi söyledik. İsteyen arkadaşlarımız bunları değerlendirebilir. Pazar günü de geniş bir fikstür var. Pazar günü daha fazla maçı e, yorumlayacağım. O yüzden arkadaşlarımızdan destekleri bekliyoruz. Onlara faydalı geliyorsa, e, beğeniyorlarsa desteklerini bize, e, bizlere göstersinler. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Varyo. Evet arkadaşlar, videomuzu yararlı, faydalı buluyorsanız ve devamının daha fazlasının gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.